Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. on dokuz Nisan Salı akşam Kocaeli tahminleriyle tekrar sizlerle birlikteyim. Kocaeli'nde sekiz koşulu program olacak. İkinci koşuyla birlikte yedili plase, üçüncü koşuyla birlikte de altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben gene kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de videoyu dinledikten sonra kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Günün ikinci koşuyla birlikte başlayacak olan yedili plasenin ilk ayağında yedi iki yaşlı safkan İngilizlerin bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada yedili plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Nevzat Avcılar piste çıkacak olan bir numaralı Brave Horse isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise dokuz dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Nevzat Avcılar piste çıkacak olan sekiz numaralı King is Back isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Kadir Tokucu piste çıkacak olan yedi numaralı Gödek isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Ferit Yardımcı piste çıkacak olan altı numaralı Barbaros isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu ikinci, altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise on bir dört yaşlı safkan Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada ilk şansı Şevhat Gökçe piste çıkacak olan bir numaralı Selçuklu Şahin'i isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Kaya'da piste çıkacak olan iki numaralı Yiğit Soylu isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Fırat Asad'a piste çıkacak olan üç numaralı Amira ve Onur Özgür piste çıkacak olan dokuz numaralı Beren Kız isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün beşinci koşusu altılı ganyan üçüncü ayağına geldiğimizde ise sekiz üç yaşlı safkan İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Ferit Yardımcı piste çıkacak olan bir numaralı Kendine Gel isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Emre Ergüzel piste çıkacak olan iki numaralı Bülent Ağa isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mahmut Turan'a piste çıkacak olan dört numaralı Soylu Yağmur isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün altıncı koşusu altılı ganyanın dördüncü ayağına geldiğimizde ise altı üç yaşlı safkan İngilizlerin bin beş yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Cemal Paso'da piste çıkacak olan bir numaralı Ada Kızı isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Kaya'da piste çıkacak olan altı numaralı My Sunflower isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Ferit Yardımcı piste çıkacak olan iki numaralı Koca Çınar isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün yedinci koşusu altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde ise sekiz, dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Nevzat Avcı piste çıkacak olan bir numaralı Overclass isimli safkan'a vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa son çıkmış olduğu üç koşuda kazanan ve bugün de Cemal Paşa piste çıkacak olan üç numaralı Imposing Victory isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün sekizinci koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise on bir, dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada siz yarışsever arkadaşlarıma Burak Akça'da piste çıkacak olan dört numaralı Bir Ömür isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Benim Kocaeli tahminlerim de bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizin olsun. Görüşmek üzere.